Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza A Y T konularından modern atom teorisi ile devam ediyoruz. Gençler ben size ilk başta burada elektron dizilişini, daha sonra kuantum numaralarını göstereceğim. Elektron dizilişi öğrenilince kuantum numaraları daha kolay öğreniliyor. Gençler modern atom modeli gelişimine şöyle bir göz atalım. Modern atom modelinin çıkışı arkadaşlar Bohr modelinin bazı eksiklikleri ortaya çıkarıldıktan sonra yeni bir modelin geliştirilmesi gerekiyordu. Bu yüzden ortaya modern atom modeli çıkmıştır gençler. Bohr'un eksikliklerinden birincisi arkadaşlar Bohr tek elektronlu sistemler için e, uygulanıyordu. O tek elektronlu sistemlerde arkadaşlar bazı olaylar açıklanıyor, açıklıyordu ama çok elektronlu sistemlerin davranışlarını açıklamada yetersiz kalıyordu. Bu arkadaşlar birinci yetersizlikti Bohr'da. İkincisi ise arkadaşlar Bohr demişti ki elektronların yeri çekirdekten belirli uzaklıklarda, belirli dairesel yörüngelerde, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın belirli dairesel, yani uzaklık belli olacak şekilde elektronların yerini söylüyordu. Ancak Heisenberg'in yaptığı hesaplamalarla arkadaşlar bu elektronun yerinin kesin olarak belirlenemeyeceği ortaya konuldu. Heisenberg belirsizlik ilkesine göre arkadaşlar şöyle demiştir. Bir elektronun yerini bilseniz hızını bilemezsiniz, hızını bilseniz yerini bilemezsiniz demiştir. Ve böylece arkadaşlar Bohr'un çizgisel yörünge kavramından vazgeçilmiştir. Bundan sonra arkadaşlar Schrödinger dalga denkleminin çözümünden elektron bulutları modeli ortaya çıkmıştır. Yani elektronun bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bulut gibi olan bölgelere, hacimsel bölgelere orbital denilmiştir gençler. Bakın burada da ben zaten bu şekilde bunların hepsini yazdım. Orbital kavramına geçildi gençler. Burada da görüyorsunuz. Bakın burada yine katmanlar var. Birinci yörünge, ikinci yörünge ama o yörüngeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Enerji seviyeleri nasıl? Hacimsel arkadaşlar bu şekilde. Bohr'da nasıl? Bu şekilde çizgisel. Şimdi orbitalle yörüngenin arasındaki farkı da burada tekrar görelim gençler. Elektronun izlediği varsayılan dairesel yola biz yörünge demiştik. Elektronun düzlemsel hareketini bakın düz bir çizgi boyunca yaptığı hareketi gösteriyor. Ama orbitalde ise arkadaşlar elektronun üç boyutlu hareketini orbital temsil ediyor. Orbital neydi? Tekrar edelim. Elektronun bulunma olasılığının yüksek olduğu hacimsel bölgelere biz orbital diyoruz. Her yörüngede arkadaşlar bir enerji düzeyi vardır. Bir enerji düzeyiyle temsil edilir. Her enerji düzeyinde orbitalde ise arkadaşlar farklı orbitaller vardır ve farklı şekillere sahiptir. Bunları da ilerleyen derslerde orbitallerin şeklini size göstereceğim.
Her yörüngede arkadaşlar yalnızca belirli sayıda elektron vardır. Orbitalde ise arkadaşlar her yörüngede belirli sayıda elektron olmayabilir. Yani oradaki alt enerji seviyelerinde orbitallerin taşıdığı elektronlar farklı olabilir. Bunu da size tekrar göstereceğim. Gençler biz orbitali gösterirken bakın normalde her orbitalin bir şekli var ama basitçe bir orbitali gösterirken bir yuvarlak ya da bir çizgi şu şekilde ya da arkadaşlar bir kare şeklinde gösteriyoruz. Bir orbital en fazla iki elektron alabilir. Bu elektronlardan bir tanesi gençler şöyle yukarı yönlü girerse diğeri aşağı yönlü girer. Bu da Pauli dışlama ilkesiyle alakalıdır. Pauli ilkesi der ki bir orbitalde zıt spinli en fazla iki elektron bulunur. İkisi de aynı yönle bulunamaz arkadaşlar. İkisi de aynı yönlü bulunamaz. Ya da şöyle yapabiliriz gençler. Birini sağa yatırıp birini sola yatırabilirsiniz. Yani şu şekilde gösterebilirsiniz. Çizgi halinde olduğu zaman da üzerine arkadaşlar bu şekilde gösterilir. Ben burada iki tanesini de şöyle göstereyim size. Bakın böyle olabilir. Yukarı aşağı. İkisi aynı yönlü olamaz arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Böyle yanlışlardan da size çok bahsedeceğim. Şimdi gençler Bohr atom modelinde yörünge kavramı yerine biz artık ne kullanıyoruz? Baş kuantum sayısı kullanıyoruz. Baş kuantum sayısı bakın temel enerji düzeyi, kabuk, tabaka, katman, yörünge. Gençler oraya ekleyebilirsiniz. Enerji düzeyi numarası, enerji seviyesi gibi ifadelerle karşımıza çıkmakta. Her enerji düzeyinde işte alt enerji düzeyleri vardır. O alt enerji düzeylerinde bulunan düzeylere biz ne diyoruz? Orbital türü diyoruz. Orbital türleri bizim bu an işte A Y T'de göstereceğimiz arkadaşlar, A Y T müfredatında gösterdiğimiz S, P, D, F olmak üzere dört türlü orbital var. Şimdi biz her orbitali bir yuvarlakla gösteriyoruz dedik. Burada dikkat edeceğimiz şey her yuvarlak en fazla iki tane elektron alabiliyor gençler. Bakın her yuvarlak en fazla iki tane elektron alıyor. S, P, D, F orbitallerinin maksimum elektron sayılarını göstereceğiz. Bir orbitalin elektron sayısı gösterilirken gençler üzerine yazılır. Mesela burada bir yuvarlak olduğu için S en fazla kaç alır? iki. Gençler P en fazla kaç alır? altı. D en fazla kaç alır? on. F en fazla kaç alır? on dört. Niye? S'ler bir tane iki elektron aldı. Bakın P'ler üç tane maksimum ne yapar? üç kere iki altı. D'ler beş kere iki on. F'ler yedi tane yedi kere iki on dört yapıyor gençler. Bunu burada özellikle göstermek istedim. Bakın S orbitallerine elektronların yerleşmesi çok kolay. Şöyle yapalım. Birini sağa yatıralım, birini sola yatıralım. Bu şekilde yerleşiyor. Yani gençler en fazla iki tane alabiliyor. Ancak bakın yazdığımız bu harflerin altındaki yuvarlakların bir, birden fazla olduğunda gençler bakın buradaki orbitallere biz eş enerjili orbital diyoruz. Bakın P'de üç tane eş enerjili var. D'de beş tane, F'de yedi tane eş enerjili orbital var.
Eş enerji orbitallere gençler elektronlar yerleşirken Hund kuralı dediğimiz bir kural var. Bu kuralı e, bir söyleyelim arkadaşlar. Bu kurala göre yerleşiyor. Hund kuralı diyor ki zıt arkadaşlar eş enerjili orbitallere elektronlar yerleşirken önce tek tek aynı yönlü, daha sonra gelenler arkadaşlar tek tek zıt yönlü olacak şekilde yerleşiyor. Bunu da ayrıntılı biçimde şimdi gösterelim. P orbitallerinde arkadaşlar bakın buraya biz P X, buraya P Y, buraya P Z diyoruz. Gençler buna geçmeden önce ben size bir şey anlatayım. Şöyle bir benzetme yapalım. Siz evinizden çıktınız arkadaşlar, bir tatil yöresine, tatil köyüne gidiyorsunuz. Oraya gittiniz. Orada her yer dolu ancak üç tane yan yana birbiriyle yüzde yüz aynı olan, yani kapısının kolundan musluğuna kadar, merdiven sayısına kadar, televizyona kadar yüzde yüz her şeyi aynı olan üç tane daire var. Dediler ki arkadaşlar birine geçin. Hangisine geçersiniz? E, uzaklığınız da aynı, yakınlığınız uzaklığınız aynı, evlerde eş. Ne dersiniz arkadaşlar? Herhangi birine yerleşeyim dersiniz. İşte burada öğrenciler genelde arkadaşlar bunu öğrenirken şöyle öğreniyorlar. İlk elektron bakın illaki ilk, yani şu illaki arkadaşlar buraya girecek diye söylüyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İllaki oraya girecek diye bir şey yok. Bakın oraya girmese de olabilir. Şimdi P X, P Y, P Z'ye ben elektronların nasıl yerleştiğini özellikle şurada size tekrar bir göstereyim. Gelen bir elektronun, yani siz nasıl üç evden, eş evden birini, herhangi birini tercih ettiyseniz gelen elektron da gençler buradaki bakın P Z'ye girebilir. Bu ifade doğrudur. Hocam şöyle olsa diziliş doğrudur. Böyle olsa doğrudur gençler. Bakın yani şu üç ifade doğrudur. Hem doğruları hem yanlışları buradaki sağ tarafta yazdığım orbitaller üzerinde göstereceğim. Hocam gelen bir tane şimdi nereye yerleşir? Bakın şuradan devam edelim. Gençler gelen bir tane buraya yerleşebilir. Bakın önce tek tek aynı yönlü. Bakın gelen bir tane mecbur nereye yerleşecek? Buraya yerleşecek. Bakın doğrusunu yapıyoruz. Daha sonra gelenleri de siyahla göstereyim. Gelen bir tane bakın. Şimdi birinci katlar dolu var, ikinci katlar. Ne olacak? Gençler gelen bir ailede nereye yerleşecek? Buralardan herhangi birine yerleşecek. Bakın şuraya yerleşebilir. E, buraya yerleşebilir. Yani siz bu şekilde bir orbital dizilişi görseniz şu bahsettiğim gibi yanlış değil gençler. Bu şekilde olabilir. Bakın böyle yaptık. Ha, yanlışı gösterin hocam. Yani gelen siz elektronları şu şekilde iki tanesini aynı orbitale yazarsanız ne olur bu ifade? Yanlış olur. Buraya dikkat edeceğiz. Gençler bakın Bir tane buraya koyduk. Daha sonra gelen bir tane buraya gelebilir. Şöyle yapsak bu ifade doğrudur gençler. Hocam gelen bir tane buraya girse bu ifade de doğrudur gençler. Hocam gelen bir tane buraya girdi. Gençler gelen bir tane buraya girdi. Bak bu ifade doğrudur. Hocam gelen bir tane buraya girse bakın bu ifade yanlıştır gençler. Ne olması lazım? Önce tek tek aynı yönde. Bakın böylece bu şekilde doğru olmuş oldu ve böyle de yapabilirsiniz. Bakın şu ifade de nedir? Doğrudur gençler. Bakın burada yazdığımız bütün ifadeler doğru. Eş orbitallere yerleşirken önce tek tek aynı yönlü, daha sonra zıt yönlü çift çift yerleştirmiyoruz. Gençler onu da yanlış olabilecekleri de şuradan size göstereyim. Mesela şöyle bir ifade yanlış olur arkadaşlar. Bakın böyle bir dizilim yanlış olur. Şöyle bir dizilim görseniz yine yanlış olur. Hocam böyle bir diziliş görsek bu da yanlış olur. Önce tek tek aynı yönlü yerleşecek. Daha sonra zıt yönlü yapacağız. Şimdi hepsini tek tek dolduralım gençler. Şuradan bir göstereyim size. Bakın. Buraya koyduk bir tane, buraya koyduk bir tane, buraya koyduk bir tane. Hocam buraya koysak, buraya koysak, buraya koysak olur. Diğerleri de gençler bu şekilde bakın önce tek tek aynı yönlü, daha sonra zıt yönlü yapıyoruz. Tek tek aynı yönlü yapıyoruz, daha sonra zıt yönlü yapıyoruz ve bu şekilde hepsi dolmuş oluyor. Orbitallerin arkadaşlar o S P D F'in altındaki orbitallere birden fazlaysa biz ne diyoruz? Eş enerjili orbitaller diyoruz gençler. Hund kuralında söylemiştik. Burada ben ekstra yazmıştım. Zaten buradan bunu okursunuz. Gelelim Aufbau inşa etme kurallarına gençler. Şimdi elektronlar orbitallere yerleşirken belirli bir sıraya göre yerleşiyorlar. Bu sıra arkadaşlar belirlenirken orbitale elektron yerleşirken düşük enerjiliden yüksek enerjiliğe doğru yerleşir. Tekrar söylüyorum, düşük enerjiliden yüksek enerjiliğe. Niye? Düşük enerji daha kararlıdır. Kararlı olduğu için arkadaşlar elektron kararlı orbitali tercih ediyor. Siz de kendiniz düşünün, kararlı bir arkadaşınız olmasını mı istersiniz yoksa kararsız bir arkadaş mı edinmek istersiniz? Kararsız arkadaşla hayat geçmez arkadaşlar. Kararlıyı tercih edeceksiniz. İşte elektronlar orbitallere yerleşirken bunun bir sırası var arkadaşlar. Bu sıraya göre yerleşiyor. Bunu da tek tek size şimdi gösterelim. Bakın bu yapılırken bunu ezberleyebilirsiniz de gençler, şu şekilde basit gibi sağ tarafta ben tablo halinde gösterdim. Oradan yapabilirsiniz. Bakın S orbitalleri bir numaradan başlar. birden yediye kadar yazın arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. birden yediye kadar hepsini şu şekilde yazıyoruz. Yine P'leri de gençler ikiden başlar. ikiden yediye kadar yazıyoruz. D'ler de gençler üçten yediye kadar yazabilirsiniz. Önemli değil. F'leri de yine dörtten başlatıp nereye kadar yazıyoruz gençler?
altı F yazıp yedi F yazabilirsiniz. Şimdi yayınlarda tabi orada altı F, yedi F, yedi F yok. Normalde yok ama karıştırmayın diye hani hocam ben bunu yazdım ama yazarken işte orada var mıydı yok muydu şüphesine düşmeyin. Buraya kadar bence yazın. Zaten şuraya kadar e, herhangi bir elektron dizilişi sorulmaz gençler. Önemli olan sırayı çıkarabilmek. Hocam biz sırayı nasıl çıkaracağız? Zaten burada oklarla görüyorsunuz. Kırmızı okları takip edeceğiz. Çaprazlama yapacağız. Bakın şu şekilde çaprazlama yapıp okların üzerinden geçtiği orbitalleri gençler ne yapacağız? Tek tek yazacağız. Hem de ben maviyle çizdim. Bakın orada kırmızıyla da çizilmiş. Onları takip edip yazarsak gençler bakın ben size işaretleyerek göstereyim şimdi. Şu şekilde kırmızıyla işaretleyelim. Bakın ilk ok bir S'ten geçti, yazdık. İkinci ok iki S'ten geçti, yazdık. Sonra iki P üç S geliyor. Bakın yazdık. iki P üç S. Sonra üç P dört S. Bakın üç P dört S'i yazdık. Sonra üç D dört P beş S geliyor. üç D dört P beş S. Bakın daha sonra dört D beş P altı S geliyor. dört D beş P altı S yazdık gençler. Sonra dört F beş D altı P yedi S diye bu şekilde gidiyor. Hepsini böyle yazabiliriz. Arkadaşlar bu sırayı ne yapacağız? Mecbur ezberleyeceğiz. Ezberlemekten başka çaremiz yok. Ne kadar hızlı ezberlerseniz o kadar kolay yaparsınız. Gençler şimdi bunu kısa yolla ben size tekrar bir göstereyim. Hocam biz bunu nasıl yapacağız? Nasıl ezberleyeceğiz? Şöyle ezberleyeceksiniz gençler. Bakın say, say, paraları say, paraları say, dede paraları say, dede paraları say, Fahri dede paraları say, Fahri dede paraları say. Gençler bu şekilde aklınıza kalabilir. Ne demiştim az önce? S'ler kaçtan başlıyordu? birden başlıyordu. birden başlayarak S'leri yazıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gençler görüyorsunuz hepsini yazdık. Sonra P'ler kaçtan başlıyordu? Onu da farklı bir renkle gösterelim gençler. Şöyle yeşille gösterelim. ikiden başlıyordu. iki P, bakın üç P, dört P, beş P, altı P, yedi P. Gençler D'ler kaçtan başlıyor demiştik? D'ler üçten başlıyor. üç D, bakın dört D, beş D, altı D. Daha sonra gençler F'ler kaçtan başlıyordu? dörtten başlıyordu. Bakın dört F, bir tane de P burada var. beş tane F olmuş oldu. Sırayı bakın bu şekilde çıkarabilirsiniz. Say say, para say, para say, dede paraları say, dede paraları say, Fahri dede paraları say, Fahri dede paraları say dersiniz ve bu şekilde bulabilirsiniz. Ezberlememiz lazım, öğrenmemiz lazım. Hocam ben ezber sevmiyorum derseniz arkadaşlar yukarıda gösterdiğim yöntemi, işte şuradaki yöntemi kullanarak arkadaşlar ne yapacağız? Biz hepsini çıkaracağız tek tek. Bakın şöyle çaprazlayarak bu şekilde üzerinden giderek tekrar çaprazlama yapınca hepsini bulmuş oluyoruz. Şimdi gençler dizilişte herhangi bir orbitali aldığımız zaman buradaki bize mesela şuradaki beş P olsun altı S olsun, ben iki P almışım, neyi ifade eder?
Gençler bu iki baş kuant sayısı, yörünge sayısı, enerji numarası, <clears throat> enerji düzeyi numarası, katman numarası, katman sayısı birçok ifadeyle bize gösteriliyor. Buradaki P orbital türünü, dört de bize elektron sayısını gösteriyor gençler. Şimdi bir elektron dizilişinde arkadaşlar elektron şeması var. Onu da ben size göstermek istedim. Şimdi sekiz numara oksijeni biz dizmişiz gençler. Bakın hazır bir diziliş var. İşte bir S iki, iki S iki ve iki P arkadaşlar dört. Unutmayacağız, elektron dizilişi elektron sayısına göre yapılır. Gençler dikkat edin, tekrar söylüyorum. Elektron dizilişi elektron sayısına göre yapılır. Bakın nasıl yaptık hocam? Şimdi sekiz tane elektronumuz var gençler. sekiz tane elektronu dizeceğiz. Bakın şurada sıramız var. Burada yukarıda sıramız var. bir S iki, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S diye gidiyor. Bakın önce bir S ikiye iki elektronu yazdım. Daha sonra gençler iki elektronu yazdıktan sonra geriye kaldı altı elektron. iki S'ye iki elektron koydum. Daha sonra iki P'yi yazdım. iki P'ye kaç kaldı? dört tane elektron kaldı. Nasıl anladınız hocam? Bak şurada dört tane elektronu yerleştirince P kaç kalıyor? dört kalıyor. Buraya dört yazabiliriz. Bakın orbitallerin üzerine yazabileceğimiz en büyük sayıyı yazabiliriz. Daha da alt sayıları yazabiliriz. Yani ben P'ye ne yazabilirim? altı ile bir arasında yazabilirim. S'e ne yazabilirim hocam? iki ile bir arasında. D'ye ne yazabilirsiniz? on elektrondan bir elektrona kadar yazabilirsiniz. Bu şekilde gidiyor. Gençler burada dikkat edeceğimiz nokta orbital şeması. Kaç tane dolu, kaç tane yarı dolu, kaç tane tam dolu ifadesi karşımıza çıkıyor. Bakın şurası bir S iki, burası iki S iki, burası ne olmuş? iki P dört olmuş. iki P dörtte iki tane yarı dolumuz, bir tane tam dolumuz var. Yani şöyle söylerler, sekiz oksijen elektron dizilişinde kaç tane tam dolusu var? Görüyorsunuz arkadaşlar üç tane tam dolusu var. iki tane de yarı dolusu var gençler. Bu şekilde de bize tam dolu yarı dolu orbitaller sorulabiliyor. Evet gençler, şimdi birkaç tane dizilişle örnek yapalım. Arkadaşlar eğer ki ezberlemekte sıkıntı çekiyorsanız ilk baştaki örnekleri baka baka yapabilirsiniz. Yani ben biraz burada hızlı yapacağım. yedi tane elektronumuz var. Bakın yedi proton yedi elektron demek nötrken yazıyoruz. bir S iki, siz yukarıdan bakabilirsiniz. iki S iki, iki P. Bakın dört tane elektronu yazdık S iki ve iki S ikiye. Ondan sonra ne geliyor? iki P dört geliyor arkadaşlar. Özür dilerim. iki P üç geliyor. Bakın buraya iki P üç yazdık ve yedi tane elektronu yazmış olduk. on üç alüminyuma gelirsek bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, sonra ne geliyor? üç P bir geliyor gençler. Ne yapıyoruz? Yukarıdan bakıyoruz, sırasıyla yazıyoruz. Hocam niye sonda üç P'nin üzerine bir koydunuz? Gençler buraya kadar saydık on. Ee, özür dilerim, buraya kadar saydık, ne oldu? on iki oldu. E, on üçüncü elektronu mecbur üç P yazacağım. E, P de birden altıya kadar elektron aldığı için üç P'ye bir geldi. on dokuz K'ya gelirsek bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Bakın arkadaşlar buraya kadar on sekiz yapar sayarsanız. Bakın şunları sayıyoruz. iki, dört, altı daha on, on iki, altı daha burada on sekiz yaptı. E hocam on sekiz tane yerleştirdik. Hangi orbital geliyor? Yukarıdan bakabilirsiniz. dört S bir şeklinde olduğu zaman on dokuz taneyi dizmiş oluruz gençler. otuz üç numaraya gelelim. Bakın otuz üç numara bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on. Gençler üç D ona kadar sayarsanız elektronları, bakın şurada maviyle göstereyim. Bu elektronların toplamını sayarsanız üç D ona kadar otuz yapıyor. E sonra ne kalıyor arkadaşlar? Bakın üç D'den sonra gelen orbitale yukarıdan bakın dört P geliyor. E dört P'ye kaç kaldı? E buraya kadar otuz ise arkadaşlar otuz üç olması için dört P'ye de burada ne geliyor? üç geliyor. Gençler burada bazen bize ne sorabilirler? Tam dolu ve yarı dolu orbital sayılarını sorabilirler. Onu da sondaki örnekte size göstereceğim gençler. Evet, devam edelim. otuz numara gençler, otuz numarayı yazarsak bakın otuz numarada bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört. Evet, üç D on da bitiyor. üç D on neydi? otuzdu zaten gençler. Fazla gitmeyelim. Şu şekilde üç D on. Şimdi yirmi beş M N'ye gelelim. Bunun da tam dolusunu, yarı dolusunu bir gösterelim gençler. Bakın yirmi beş M N'de yirmi beş elektron var. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi yaptı bakın. üç D arkadaşlar beş. Şurası zaten yirmi. Bakın ne olacak? üç D beş olacak. Şimdi gençler burada bize bunun tam dolusunu, yarı dolu orbitallerini sorabilirler. Bir yazalım. Bakın S'ler kaç yuvarlaktı? bir. S'lerin altına bir yuvarlak, P'lerin altına üç yuvarlak koyuyoruz. P'lerin altına üç yuvarlak, S'in altına bir yuvarlak, D'nin altına kaç yuvarlak koyuyorduk arkadaşlar? beş yuvarlak koyuyorduk. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi doluları bir gösterelim. Bakın burada bir S iki dolu, bu da dolu. Bakın gençler burada da yine tam dolu var. Bakın burası dolu. Yine bakın burası da dolu. Burası da dolu. Bakın D beş demişiz. Yerleşirken nasıl yerleşiyordu? Önce tek tek aynı yönde. Bakın beş tane hepsinin içine yarı dolu olacak şekilde yerleşti. Sakın arkadaşlar çift böyle bu şekilde yapmıyoruz. Bu ifade yanlış olur. Önce tek tek aynı yönlü yapıyoruz. Gençler burada bakın kaç tane tam dolu var diye sorsalar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane tam dolusu var. Şurada görüyorsunuz beş tane de yarı dolu orbitali var. Bunlar da bizim karşımıza çok çıkıyor gençler. Evet gençler, birkaç örnek yaparak devam edelim. üç P orbitalinde beş elektron bulunan elementin atom numarası kaçtır demişiz. Ne demek bu? üç P orbitalinde beş tane varsa şunu diyor gençler, bir S ikiden başlayın, üç P beşe kadar yazın. E şimdi üç P orbitalinde beş elektron bulunan elementin, tabi bu nötr elementin diyelim. Şuraya arkadaşlar yazalım, eksik olmasın. Nötr elementin atom numarası kaçtır? Yani orada arkadaşlar iyon şeklinde E, aklınıza gelebilir, karışmasın, nötr olsun. Şimdi bir S ikiden üç P beşe kadar yazacağız. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki ve üç P beş oldu. Şimdi biz üç S ikiye kadar saydığımız zaman ne yapıyor gençler? on iki yapıyor. E burada da beş var. beş de eklediğimiz zaman ne yapıyor gençler? on yedi yapıyor. Demek ki cevabımız neymiş? D şıkkı imiş. Şimdi örnek üçe gelirsek, örnek üç de güzel bir soru. Temel hal elektron diziliminde yedi tam dolu orbitali olan atomun atom numarası kaçtır? Gençler bakın, hangi orbitaller olduğunu bilmiyoruz. Ancak biz o orbitalleri şu şekilde bir yazalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi taneyi yazdım. Bunların hepsi neymiş? Tam doluymuş. Şu şekilde hepsini tam doldurabiliriz. Çünkü hangi orbitaller olduğunu bilmiyorum. Ve bakın gençler yazıyoruz. Şurası kime ait? bir S ikiye ait. Şu iki S ikiye ait. Şurası üç tane iki P'ye ait. iki P ne olacak? altı olacak gençler. Şuradaki bir tane üç S ikiye ait gençler. üç S iki. Şurada ne var? üç P var. E hocam üç P'deki orbitaller gösterilmemiş. Evet gösterelim. Şimdi gençler yedi tane tam dolu diyor. Yani biz üç P'dekileri tam doldursak yediden fazla tam dolu yapıyor. E demek ki şuradaki orbitali şu şekilde iki taneyle dolabilmesi için yan tarafındaki iki orbitalin önce ne olması lazım? Şu şekilde yarı dolu olması lazım. Demek ki üç S iki ne ile bitiyormuş? üç P dört ile bitiyormuş. Hepsini sayarsak gençler şuraya kadar on iki idi. dört de buradan geldi. Yapar on altı. Demek ki neymiş? on altıymış atom numarası gençler. Bu da çok güzel bir soru. Evet gençler, örnek dört ile devam edelim. Bir X atomunun temel hal elektron diziliminde P orbitallerinde toplam on elektron varmış. Bu atomla ilgili hangileri doğrudur demiş. Gençler şimdi dikkat edelim. P toplamda on elektron içerecek. Yazıyoruz. Bakın bir S iki, iki S iki, iki P altı. Bakın şurada altı tanesini yazdık. Daha sonra üç S iki, üç P'ye geldik. E, üç P'ye kaç tane elektron koymam lazım? dört tane. Niye hocam? P'deki toplam kaçmış? Burada yazıyor bak onmuş gençler. Şimdi dizilişimiz demek bu. E, diziliş buysa baş kuantum sayısı nedir demiş. Bir dizilişin baş kuantum sayısı demek gençler, bir dizilişin, bunu ileride de söyleyeceğiz. Baş kuantum sayısı en yüksek enerji numaralı orbital demek. Bakın en yüksek enerji numaralı orbital kaç? üç. Bakın burada bir üç S var. Burada da üç P var. Demek ki en büyük enerji numaram üç olduğu için baş kuantum sayısı kaçmış dizilişin? üçmüş. Elektron diziliminde son terimin orbital şeması şeklinde olabilir demiş. Bakın şimdi üç P dördü üç tane orbital var. Yazalım. Gençler biri yukarı yönlü, biri yukarı yönlü. dört tane yazıyoruz ya, bir böyle, biri de aşağıya giriyor ve bu şekilde olabilir. Gençler Kesinlik sorusu olsaydı aklımıza şu da gelecekti. Bakın söylüyorum, kesinlik sorusu olsaydı aklımıza şu kesinlikle gelmesi lazımdı. Aşağı yönlü girmiş olabilir hocam. Evet, aşağı yönlü girerse de bu olur. Bakın olabilir dediği için bu ya da bu fark etmiyor ama kesinlik sorusu olsaydı bu ifade, ikinci ifade yanlış olurdu. Demek ki ikinci ifademiz de burada olabilir dediği için doğru. Atom numarası on altıdır demiş. Gençler toplarsanız hepsini on altı olduğunu göreceksiniz. Yani bu yüzden cevabımız ne olacak gençler? bir, iki ve üç olacak. Evet gençler, örnek beş ile devam edelim. Örnek beş de güzel bir soru. Dördüncü temel enerji düzeyinde yedi elektron bulunduran bir atomun elektron dizilişindeki son orbital türü ve atom numarası aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Gençler bu tarz sorulardan üniversite sınavında çıkabiliyor. Bunlara da iyi dikkat edelim, öğrenelim. Şimdi yedi elektron dördüncü temel enerji düzeyinde. Gençler şöyle gelelim. Dördüncü düzeye geldik. dört S ikiyi yazdık. dört S ikiden sonra ne geliyor? üç D on geliyor. Bakın dördüncü enerji düzeyinde yedi elektron varmış. E dört S ikiye iki tanesini yazdık. E üç D ondan sonra ne geliyor gençler? dört P geliyor. E dört P kaç yazmam lazım? beş yazmam lazım ki bakın şöyle kırmızıyla göstereyim. iki elektron buradan, beş elektron buradan, toplamda ne yapsın? yedi tane, yani şartımızı sağlasın. Şimdi son orbitalin türü, dizilişteki son orbital ne olacak? dört P olacak. Yani C D E'den biri olacak. Demek ki A ve B olmayacak. Gençler biz ne yapacağız? Buradan itibaren bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı diyerek hepsini yazacağız. dört P beşe kadar toplayacağız. Zaten şuraya kadar neydi gençler? otuzdu. üç D on otuz olduğunu bilin gençler. Buraya kadar dizilişin toplamda, yani nötr haldeyken otuz olduğunu bilin. beş de buradan geliyor. Ne yapacak? otuz beş yapacak. Yani cevabımız ne olacak gençler? C şıkkı olacak. Evet gençler, video uzamasın diye burada arkadaşlar elektron dizilişine ara verelim. Gelecek ders iyonların elektron dağılımı ile devam edeceğiz gençler. Kolay gelsin, başarılar dilerim. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.